Çık lan. Ver şu parçacığı ya. Lan ver. O çanta var bende. Oh, bir tane aldık. Süper. Helal be. Sonunda ya. Ulan var ya, ne uğraştırdın be kardeşim ya. Şöyle insanların hepsine verseniz ne güzel olur ya, bol bol. Hadi bir tane daha. Bir tane daha istiyorum. Bir tane daha istiyorum. Hadi. Bir tane daha. Hadi lan. Ver şunu. Hadi oğlum. Ya uğraştırma, ver işte ya. Ver. Ağzına tüküreyim senin. M24'ü verdi. Süper. Parça istiyorum. Parça. M24 istemiyorum. Parça istiyorum. Ya <laughs> M24 istemiyorum. M24 istemiyorum. Ya parçacık istiyorum. Parçacık istiyorum. Bak lütfen parçacık verir misin? Ya bırak şu başlığı, verme artık. 3 tane verdin ya. Oo, bir daha M24 aldım. Uhuhuhu, bala bak. İkinci M24. 3 parça. Helal. Ey yavrum benim be. Bir tane de bunun şerefine bir onlu daha vurulur artık ya.
Bir daha 24 geliyor mu lan yoksa? Ha? Ya canım vermez artık ya. Hayatımda bütün şansı kullandım herhalde. Ay, çok şükür. Allah'a şükürler olsun. Şöyle bir hemen giriyoruz. Bak nereye gireceğim şaşırdım. Atölye. Laboratuvar. M4. Buz diyarı. Ölüm duyurusu. Bismillah. Ve bu kadar ya. Sonunda aldık. Ölüm duyurusunu. 3 tane daha vurursak vurma efektine kadar açıyormuşuz. Allah şükür. Yok canım buz diyarı. Yok canım. Hadi be. Yapmazsın o hareketi. Bir tane daha vermezsin. Vermez. Güzel.